Çok sevgili üyelerim ve arkadaşlarım. Bakın sizlere dünyada eşi benzeri olmayan, şimdi aramızda yeni üyeler de var. Bu videoyu izleyecek. Eşi benzeri olmayan şeyler öğrettim. Yani benim sloganım ne? Beni tanıyın, yürüyüşünüz değişsin. Beni tanıyın, hayatınız değişsin. Beni videodan izleyip de numaramı alıp da buraya gelen arkadaşlar. Benden acaba neden bir kişi bile pişman değil? Çünkü size babanızın miras bırakmayacağı, kardeşinizin asla cebindeki 100 liranın 50 lirasını size vermediği bir dönemde çekirdek parasına bile değil, ben size ne vaat ettiğimin farkında değilsiniz. Bakın arkadaşım, örnek veriyorum bu maçta skor bulmak isteyenler var ya, adam daha 2 gün olmuş geleli. Daha bir bok bildiği yok, affedersin. Abi skor nasıl bulurum? Lan sen önce bir iki oranı bir bul bakalım bir. Maç sonucunu bir bul, bulabiliyor mu? Kafamın tasını attırmayın arkadaşlar. Bu grup elit bir grup bak. Maç analiz programı değil burası. Bak arkadaşım. Herkes benim yaptığım gibi yapacak, yapıyorsa. Anladın mı? Oynanmamış kuponları paylaşmayacaksınız kardeşim. Bu maç ne olur diye paylaşmayın burada. Benim gibi bas 500 lira 1000 lira. Basamıyorsan 50 lira bas. Basamıyorsan 5 lira bas. Ama oynamadığın kuponu paylaşma. Kimse kusura bakmasın. Bak kardeşim. Çok kolay. Koda bak ya. Ne yazıyor? Sana resmen bağırmış arkadaşım. 7 6 daha 13, 2 daha 15. Hayırlı işler. Hayırlı işler kardeşim. Sana bunu nasıl doğruluyor? Kod okumasını bilmiyorsunuz. Bakın benden öğreneceğiniz çok şey var. Kod okumasını bilmiyorsunuz. Öbür taraftan bak. 7'den 6 çıktı 1, 2 1 daha 3, 3 0. Arkadaşım bir kod sana her şeyi söylüyor, tamam mı? Sen ben bulamıyorum abi diyorsan, affedersin geri zekalıysan bana ne abi? Ben size videolarda her şeyi öğrettim. Dengesiz dengesiz bana mesaj atanlar var. Abi ben bu kod şikesini anlayamadım. Ne yapayım abi sen malsan? Kusura bakma yani. Sen anlamıyorsan ben ne yapayım arkadaşım? Arkadaşım kodu iyi anlayın. Size paha biçilmez bir şey sunuyorum ya. Allah Kur'an çarpsın her gün 2 rekat şükür namazı kılmanız lazım ya. Her gün beni arayıp Allah razı olsun abi demeniz lazım. İstemiyorum ama demeyin, önemli değil. Gidin işinize bakın. İçinizden deyin yeter yani. Kıymet bilmiyorsunuz zaten. Arkadaşım buyur ya. Buyur buyur. Yani sen şuraya gelip de illa öğrenmişsiniz bir maç sonu. Arkadaşım buradan 1.85'i bulacağım diye sen ne uğraşıp duruyorsun ya? Ne uğraşıp duruyorsun arkadaşım? Çıkmıyorsa çıkmıyordur la. İn aşağı bak. Handikapına bak. 0-1 handikapına. 3.20 oran vermiş. Çıkıyor mu ona bak. Çıkıyor mu ona bak kardeşim. Çıkmıyorsa gel buraya. Handikap 0-2'sine bak. 7 oran. 7 oran arkadaşım. Bak ne koymuş sana adam oraya. 5 koymuş, 2 koymuş. 7 oran.
Işık yakmış yani sana. Onu mu bulamadın? Birden birine bak arkadaşım, 2.70. 2.70 ya. Buyur. 5'ten 3 çıktı 2. 9'dan 2 çıktı 7. 2.70. Orada 2 ile 0 hazır zaten. Doğru mu arkadaşım? Bak. 5'ten 3 çıktı 2. Bulduğun 2 ile 5'i topla 7. E 2 ile 0 zaten var, 2.70. Sen bunu bulamıyorsan bana ne kardeşim? Al sana birden bir 2.70. Onu mu bulamadın kardeşim? Bak. Onu mu bulamadın? Daha neler var? İlk yarım istiyorum. Al 2.40. 2.40 arkadaşım. 9'dan 5 çıkar, 4 kalır. 2 ile 0 hazır zaten. 2.40. Hayırdır hemşerim? Sen ne arıyorsun da bulamadın? Ne arıyorsun da bulamadın? Ne arıyorsun bulamadın ya?